Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dört renk boyama challenge yapacağız. Evet, şimdi ilk taş kağıt makas belirleyecek.
Tamam.
Taş kağıt makas. Yendin.
Ay, taş yapmıştım da.
Ya, ay, aynı anda. Ta, tam önceden taş mı yapmışsın?
Taş yapmıştım. Taş.
Ya, hayır, makas yaptın sonradan, bana ne? Yendim. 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 Önce sonradan böyle yaptım. Taş kağıt makas. Ha, önce böyle yapıyorsun, sonra böyle yapıyorsun. Sayılmaz ya, ben yendim.
Hayır, ben bu yapınca böyle yapıyorum.
E, ilk ben seçiyorum. Hayır, ilk ben seçiyorum. Köşeden bir yerden. Kırmızı geldi. Sırada sen seç.
Bismillah.
Ona iki tane kırmızı geldi. Aynı marka, aynı şey. Sırada seçiyorum. Şunu seçtim. Ne geldi? Ten rengi. İyi bir renk ha, şuralarını boyamak için.
Hmm.
Zaten senin şuralarını boyaman için kahverengiye ihtiyacın var. Bunun rengi kahverengi. Hadi hadi neyse boyasın işte. İstersen te ten rengini mor da yapabilirsin.
Dur gözümü açayım.
Ne?
Gözümü.
Açmadan gözünü.
Kahverengi geldi.
Kahverengi geldi. Dur, istersen şu kahverengiyi. Dur. Ne yapıyorsun? İstersen şu kahverengiyi başka bir kahverengiyle değiştirebilirsin. Çünkü mum boyayla boyanmaz yani.
He.
Ama kahverengiyle yani. Aynı tondaki mesela dur.
Nereye?
Aynı tondaki. Aynı tonda bir kahverengi gerekiyor. Aynı tonda. Şu daha çok aynı tonda. Al bunu. Tamam, sırada ben seçiyorum. Seçtim. Yeşil geldi, iyi. Aa, dur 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 dur. Tekrar seçeyim ya, lütfen. Hmm.
Tamam.
Seçtim, ne geldi? O yeşil, koyu yeşil ama. Hadi seç. Sonra uçlarımızı açacağız Doruk. Öyle yapacağız. Gözün, gözün kapalı.
Dur. Kuş. Kuş, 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 kuş.
Hayır Doruk dur. Kurşun için özel bir yarışma yapacağız. Kurşun en, en önemli şey ya. Hadi tekrar seç. Ama bir yan gözünü kapatacağım. Seç.
Ay ben
Hayır Doruk ya, sen hile yaparsın. Hadi seç bir tane renk.
bu geldi ya, siyah isterdim.
Evet, inşallah da ben seçiyorum. Zaten sen de benim gözümü kapatabilirsin.
Oo, Allah'tan yerleri hepsi. Evet, bunun için bunun için taş kağıt makas yapacağız. Tek de biter. Hadi. Taş kağıt makas. Oo, boyutunu öyle böyle yapıyorsun, sonra böyle ya. Tekrar sayılmaz. Taş kağıt makas. Yendim. Koçum benim. Evet, hadi uçlarımızı açıp gelelim. Evet arkadaşlar, bu bomboştu, uçlarımızı açtık gördüğünüz gibi.
Evet, bakın.
Normalde futbolda da var da üşendik almaya. Evet, şimdi başlayalım mı Doruk?
Başlayayım.
Tamam. Şimdi neyden başlasam? Ah dur dur.
Ben gö gözlükten başlayacağım.
Ben de dur şuraları gri yapacağım. Doruk yapışma direkt.
Gözlük.
İki saat sonra. Evet arkadaşlar, bitmek üzere resmimiz bizim. Değil mi Doruk?
Evet.
Doruk silahla bir şeyler bir şeyler çizecekmiş. Ben de çok az kaldı benimki de.
Zaten on iki bitene kadar akşam oluyor arkadaş. Hı. Aa, beyaz bebek galiba. Niye söyleyeyim mi? Bir annesi o için ağlıyor, bir, bir işi ondan olmadığı için ağlıyor maçta.
Neydi?
Maçta.
Ney maçında?
Ee, te, beden dersinde maç yaptık tamam mı?
Hı?
Benim takım yeni yeniydi ya. Benim takım yeniydi. Onlar artı oldu, bir sıfır olduk ya. Bir sıfır kaydık. Sıfır artı bitti. Maç. Arkadaşlar siz isteseniz makas da çizi, makas ayıp da çizebilirsiniz. Değil mi abi?
Evet. Ben videonun olduğunu unutmuşum he. <laughs> Şöyle güzel bir resim çizeyim.
Evet, al bak, makasıma bak. Makasıma bak.
Bir saniye dur, şurayı boyayayım. Çok güzel oldu.
Ya zaten benimki bitti.
Birazcık daha uğraşsaydım da neyse.
Arkadaşlar bir de kanalımıza abone olmayı ve e, like atmayı unutmayın. E, bitince çünkü e, ikimiz birlikte söyleyeceğiz değil mi abi? Değil mi abi?
Evet.
E, Ben unutmayın diye söyledim. Ya arkadaşsınız ya, ya like atmazsınız görüşürüz bu işiyle.
E, külahları değişiriz. Mesela onlar iki çilekli külah, külak, külah. Bizimki limonlu değiştiririz külahları. <laughs>
Arkadaşlar bugün de bu benim kitabım, abimin abim de iki tane kayıt verdi. Abime kitap almadığımız için annem annem ona böyle bir not defteri verdi. Bak
Bugs Bunny'le. Çok güzel. Hayır dur, önceden de verecekti.
Fat Fatma nineyi.
Fatma nine ne ya?
<laughs>
Evet, bitti benimki de.
Evet.
Arkadaşlar hangisi daha güzel olmuş? Video.
Benimki derseniz abone olun.
Ne?
Benimki derseniz abone olun.
Benimki derseniz like atın. Evet. Benimki derseniz de like atın.
Oo.
Görüşmek üzere.